Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tanju. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi evet, ee, uzun bir süre önce ben bunu çekmiştim Şubat ayında. Devamı gelecekti. <laughs> Gelmedi. Neden gelmedi hakkında en ufak fikrim yok. Ee, arkadaşlar ya şöyle bir şey var. Ya atacaktım da biliyorsunuz işte benim telefon hala sıkıntılı. Yani iniyor, inmiyor, inecekken inemem diyor. Ya garip garip tiplere giriyor. Bak bu telefon zaten çok yakında. Üf, tamam, sakin sakin olacağım. Sakin olacağım. Ulan para toplayayım var ya, direkt değiştireceğim lan seni. Telefonu diyorum beyler. <laughs> Ya arkadaşlar ya aslında telefon gıcır gıcır telefon aldım. Ama e, okulda dediğim gibi zaten diğer videoda söylemiştim. Bu videonun birinci bölümü, birinci bölümünde de söylemiştim. Çok fazla e, şey yaptığı için, e, çok fazla ekran fotoğrafı olduğu için o yüzden de yavaş kaydediyor. Yani yüz iki yüz geçen baktım bin tane ekran fotoğrafı varmış. Yani video değil bu arada. Screenshot da değil. Hani normal, onların hepsi de derse hani normal şey demeyin. Hani gitmiş çekinmiş o falan filan, hayır beyler. Ee, normal hepsi ders. O yüzden onlara bir şey yapacağız. Şimdi ne olduğunu ben size söyleyeyim. Ben normalde gittim, ondan sonra her şeyi yaptım. Hayretler. Oyun çok kasmıyor diyecektim. Allah kahretsin. O söyleyen harbiden çok kasmıyor. Az önceki videoda çok kasıyordu. Yani az önce ben tekrar çekmeye çalıştım bunu. Bayağı kasıyordu hem de. Abi inşallah şey yapmayız. Oo, yine kasmaya başladı. Ya şu videoları kasmadan size vermek istiyorum. Ama niyeyse olmuyor. Şimdi P C'lerim kaybolmuş yine. Okey okey. Lan bak yürü git. Allah Allah, manyak mıdır nedir? Şimdi. Lan dur dur, yine bak çıldırdı bu. Ha. Oğlum bu ne yiyip yiyip buraya atmışsınız ya. Niye abi?
Oo yok arkadaşlar, valla okuldan da bir şey çekemiyoruz ki ya. Okul var biliyorsunuz. Bu arada bu beş güne ben bir alışmaya çalıştım. Biliyorsunuz önceden hani iki gündü. Ya ben alıştım ya ama internette falan görüyorum böyle insanlar şu kapatın kapatın diyor. Valla açan ben bir kere bak şimdi. Bizim okulda bir tane bir çocuk vardı abi. Aç aç diye kendini yırtıyordu okulları. Bana değil yani. <laughs> Aç aç diye kendini yırtıyordu. Okullar açıldı, bu sefer çocuk kapat diye yırtıyor kendine. Oğlum <laughs> manyak bunlar lan. Ha bir de daha çok var ha. Hani görüyorum mesela sosyal medyada da. Adamlar ilk baş... Abi bir dakika, bu bizim değil mi? Bu bizim, doğru. Bunu şey yap şey yap. Bunu şuraya at. Abi ben anlamıyorum ki ya valla. Ya benim için hiç fark etmiyor ya abi. Okul şeymiş şeymiş. Oturamaca şöyle. Lan oğlum Allah belanı versin. Vallahi arkadaşlar iki tane falan ben e, şu an şey alacağım. Pek fazla money'miz yok. Yani şeyin. Hadi bakalım. Bu arada bir, ben meslek lisesinde okuyorum ya. Bizde de böyle şeyler var. Yani P C olunca. Nerede P C ben orada diyormuşum. <laughs> Hayır. Hayır. Ee, neyse deneyelim. Oralar da zorlaştı ya. Allah Allah. Zaten her, normaldir yani her şey. Her şey elbet zorlaşacak. Hı. İlk başta arkadaşlar bunları alacağım ben. Hani ilk baş bir para biriktirelim dedim ben. Tamam. Çıkabilirim. Okey. Hani dedim ilk baş para biriktireyim, ondan sonra şey yapayım. Bunda gözükmüyor değil mi? Tamam, okey. Şimdi bizim P C yukarı gitmiş. Neyse. Ee, bu arada yeni bilgisayar getireceklermiş bizim okula da. Vallahi öyle bir şeyler duyduk. Bakalım ne olacak. Abi. Oha yuh. <laughs> Gökten, gökten yağdı lan. Gökten P C yağdı beyler. Ne oluyor oğlum? İşte. Oğlum dur dur, kafamıza kafamıza düşmesin şimdi. <laughs> Gökten P C yağdı lan. Oha ya. Yok böyle düşünsenize. P C diyorum ya. Konsol yağdı işte. Abi biz bunları buraya koyalım.
Şu, dur dur dur. Arkadaşlar bu arada ulan şu cuma gününü var ya iple çekiyordum ha, arka sokaklar başlasın diye. Ne oluyor lan? Allah bin belanı versin size. Allah bin belanı versin. Kapat. Abi reklam koymayın artık ya. Oo. yetmiş beş bin saat bunları izliyoruz. Aa, reklam kapanmıyor beyler. What the f... Ha. Bir an. Abi manyak mısınız oğlum siz? Ha. Abi tamam koy Allah aşkına böyle koy. Koy ya, gerek yok vallahi düzeltmeye. Bak yine gördünüz mü bak. Az önce pek kasmıyordu. Az önce de böyle oldu. Reklama girdi. Bu reklamların Allah belası. Neyse dur dur. Abi reklam koymayın ya. Tamam hadi. Okey abi, reklam koymanız gerekiyor hani içinden para kazanmak için. Okey abi tamam. Ama abi baksana yani böyle bir şey oluyor. Yapımcının bence bununla ilgilenmesi gerek. Şurada bak az önce yoktu yani gördünüz. Bak reklam geldikten sonra az önce de böyle oldu çünkü. Az önce ben yine video çekmeye çalıştım. Hiç böyle değildi. Reklam bir girdi. Lan baktım ne oluyor? Allah. Ha. Bu da neden bunun sesi yok? Bu işte bir iş var. Ama beyler az kaldı. Az kaldı aga. Bilgisayar edeceğim. Allah kahretsin. Nerede? Para biriktiriyorum beyler ya. Bir P C almak için. Ya Allah kahretsin. Normalde ben ee, laptop'tan video çektim. Ama olmadı ya. Abi kalite çok kötü çıkıyor ya. Oğlum lan şey nerede? What? Ne oluyor lan? Aa bak yine sapıttı. Abi şey yok. <laughs> Konsol yok. Ben ne ara bu kadar almışım lan? Ne ara bu <laughs> Dur. Böyle bir şey almışım da bu ne hiç bilmiyorum ha. Ve oyunun hala sesi yok. Bana ufaktan bir sinir gelir. <laughs> Neyse bırak bakayım şuraya, neymiş bu. Bu da şey galiba aynen. Oo. Abi gerçekten oyunun sesi yok yalnız. Şaka değil ha, oyunun sesi yok. Vallahi oyunun sesi yok. Abicim hadi ya.
Abi baksana hiç dönmüyor bile ya. Burada bir şey var. Ne tarafa dönecek lan? Bir de çok yavaş dönüyor ya, ben ona sinir oluyorum. Abi Allah aşkına bak. Tekrar yapımcıya sesleniyorum. Abi lütfen şunu hızlı döndürün ya. Çok yavaş abi. Ya da bir şey var yani. Oyunda zaten bir şey var. Hani yavaş şey oluyor. Bir yandan kayıt yapıyorum belki o yüzdendir ama abi kayıt yapmazken de hani kasıyor. Ben anlamadım ki bu işi. Abi arkasını şey yaptık demedim, bana çıldırıyorum. Neden şey yapamıyorum? Tamam koyacağım işte bunu. Lan. Ya yan mı koymam gerekiyor? Abi böyle kalsın ben. Uğraşamam şu an. Uğraşamam bile. Neyse. Aklıma gelmişken dedim bir çalayım. Çalayım derken yani söyleyeyim. Ha. Ya şunu almak istiyorum alt tarafı, şunu şunu. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Ha? O delirdim lan. Şimdi böyle bekleyeceğiz. Ay ay ay. Biraz para toplayayım arkadaşlar. Bu, bu videoyu biraz kısa yapacağım. Helal edin. <laughs> Ee, ya şu telefonda arkadaşlar bu donma işleri nasıl halledeceğiz ya? Ben Samsung J yedi kullanıyorum. Ama bir şey yani çok kasıyor. Yani gereğinden gerçekten fazla kasanlar var. Yani ha geldim mi? Lan geri çık oyna işte be. Gereğinden çok fazla ee, şey yapanlar var yani kasanlar var oyunlar yani. Az önce mesela bak az önce ben üç tane oyun indirdim. Denedim yani oyunu.
O ikisi de oha oha altı yüz elli beş lira herhalde. Dolar <laughs> lira ne var? Ee, nasıl söylesem gittim indirdim ama e, oyun o kadar kasıyor ki. Bakın oyuna girmedik daha. Bak oyuna girmedik diyorum size. Ana ekranda bile kasıyor. Abi böyle bir şey olmaz ya. Ana ekranda da kasmazsın yani. Ya ana ekranda kasıyor yani. Bir de oyuna girip ben bir de kaydı açsam demek neler olacak neler. Hadi kayıt kapanmadı değil mi bak. Abi siz dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Yardırmışsınız şeyleri. Bir de inşallah bu sesi kaydediyordur ha. Al başına belayı. Abi hayır, çek, çekmek istemiyorum ben bunu. Çek. Bak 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 kapanmıyor ya bir de bak. Abi Allah kahretsin böyle hayatı. Lan kapan. Ha. Aga durdur şunu bir dakika, bir durdur. Baksana ya. Ananı avradı. Ha no no. Oh. Oh tamam. Asla alsın. Abi bir dışarı çıkacağım ben, bir soluklanacağım. Öyle olmaz yeter ya vallahi yeter. Bir çık soluklan ya, bir çık soluklan. Oh. Oyunun sesi yok ya hala bak ona şu anda. Hadi harbi senin niye sesin yok lan? Bak dönmüyor da. Ne oynadım be kardeşim be. Parayı ver öldürürüm seni. Ne az bunu yapıyorsun lan? Parayı ver. Sen sıçtın. Sen sıçtın. Verdim o parayı, vermedi. Allah'ın belası. Gel lan buraya. Nerede lan benim sopam? Sopa nerede? Aha. Dur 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 dur. Nerede bu? Oo, Stingan. Al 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 al. Oğlum bak yine parayı vermezseniz var ya yanarsınız. Bir tane Holmes geliyor. Aslında o, o Holmes'ı tamam mı? Alsak. Shit. İndiriyormuş harbi. Gelin lan birinin üstünde ne diyeyim şuna. Dır dır. Hayda. Gel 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 Mahmut Usta gel. Ne alaka uydurdum. Ya işte siz öyle bilin. Gel bak şimdi. Çok güzel enteresan bir şey deneyeceğiz seninle.
Bu senin kasa mı? Al. Hiçbir şey olmadı lan. Hazır mısın? What? Hiçbir şey olmadı lan. Vay be. Mahmut Usta da iyiymiş. Birileri giren çıkan oldu mu lan? Bir şey çalmadınız değil mi lan? Bak sakın çalmayın bir şey, öldürürüm. Abi şu oyun hala ses yok ya, bak ona gıcık oluyorum ben. Lan gel vatandaş gel diyorsun. Gelen giden yok. Bırak şunu ya. Oyunun sesi yok zaten. Gel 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 gel. Harbiden lan bir dakika, bu oyunun niye sesi yok lan? Bu işte bir iş var. Oyunun cidden sesi yok. Gel lan gir. altı yüz elli beş dolar var bak. Parayı vermezsen öldürürüm seni. Çok ciddiyim bak, bir tanesi gelmedi. Ağzını burnunu kırıyorum az kalsın. Korksun diye söylüyorum beyler. Şimdi vermez vermez bak, olay çıkartırım ben burada. Ulan ne güzel şurada otobüs sesleri geliyor be. Bir otobüs simülatör çekesim geldi. Belki çekerim. Bu arada arkadaşlar ne çek... Ooo, loot para geldi. Allah razı abi. Bu arada ne çekmemi istiyorsanız da söyleyin arkadaşlar. Hani şunu çek bunu çek deyin. Zaten e, yazanların hepsine kalp atıp cevap veriyorum. Communities. <laughs> E, yazın abi. Ne çekmemi isterseniz yazın. Ama iğrenç oyunlar yazmayın. En azından çekilebilecek bir şey yazın ki çekeyim sunayım. Bu. Evet. Biri daha gelsin. Videoyu bitirelim yani. Şöyle dışarı çıksam. Evet. Alayım. Ne biçim bir geziş lan ha? Şöyle bir dolaşalım bakalım neler var burada. Ben hiç dolaşmadım.
Çalmayın lan bir şey sakın benim yerden. Oş. Ya şu capture kartı bir alsam var ya. Heavy Rain, G T A beş abi hepsini çekeceğim. Last of Us falan. Ama işte. Ben niye çıkamıyorum buradan? Çünkü merdiven değil. Yo merdiven lan. Ben niye çıkamıyorum buradan? Yasak mı benim buradan gitmem? Ne alaka oğlum? Ay be, çıkartmıyorlar resmen. Tekin mahalle olmayan yerlerde geziyoruz beyler. Hayır, tekin olmayan mahallede. Çince bir şey yazıyor. Biz Çin'de miyiz? Hong Kong. Abi yeter vallahi yeter. Ha. Oo, orada başlarında mı var lan? Oha bu ne lan? Bu ne lan? Beyler bu ne? Allah kahretsin, ben buraya gelmiştim galiba. Ama neydi? Orası değil mi? Vallahi orası. Hadi beyler giriyoruz. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Tamam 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 tamam. <laughs> Bir dakika, ee, abla git git abla git. Yok yok yok, ben değilim ben değilim. Yanlış. Yeah. Çıldırın. İşte bu. Hey barmen, bir şeyler söyle. <laughs> Şu barmenin yanına gidelim. Abla bir git git. Oğlum bir şeyler verin lan. Ne biçim insanlarsınız? Vay be, buraya ilk defa bar yazıyor evet. İnsan bir isim koyar. Ne yapıyorsunuz lan burada? Abi yaşlı başlı adamsın. Utanmıyor musun? Tüh, Allah belanı. Neyse. Ya aman ne yapıyorsan yap. Orada bir kapı var. Orası çıkış kapısı mı? Abi hayır, orası çok kötü bir kapıya benziyor. Düşündüğüm kapı değildir inşallah orası. Düşündüğüm kapı değil değil mi? Açıyorum beyler. Allah belanı versin. Yemin ederim düşündüğüm kapı. Sağa döneceğim. Umarım bir şey yoktur. Yemin ederim düşündüğüm kapı. Arkadaşlar karanlıkta kaldım. Save me. Lips mips var. Bu ne? Neyse arkadaşlar, ben burada video... Ooo, feci para geldi. Ben bu parayı burada götürelim. Gelin lan, hepinize para dağıtacağım. <laughs> Hayır öyle bir şey yapmayacağım, hayır. Hayır. Arkadaşlar neyse dur. Lan dur dur, şimdi bu salak şey yüzünden telife girmesin bu.
Ee, neyse arkadaşlar yani burada bitirelim isterseniz videoyu. Hadi bak şöyle ışıltılı ışıltılı bir yerde bitirdik işte videoyu. Fena mı oldu ya? Barmen yok sadece. Ben barmeni görmek istemiştim. Senin Allah belanı versin. Bir bekle videoyu bitireyim. Bekle bekle. Bir bekle. Bak beş dakika bekle. beş dakika ya. Bekle bir videoyu bitireyim. Ya oğlum Allah kahretsin böyle hayatı ya. Oğlum bir bekle lan. Derbi ben. Lan derbi ne alaka? Ya geç geç geç. Ama siz dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Ha gitti okey. Ya Allah belanızı. Aa kapanmıyor lan. Kapanmıyor. Siz dalga mı geçiyorsunuz? Ha. Sizi bu şarkıyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum ben. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, daha fazla istiyorsanız da videoyu beğenip <laughs> kanala abone olabilirsiniz. Ee, unutmayın her abone daha gelişmiş bir video. Ve aşağıya ne yazmamı istediğinizi, hani bu oyunda daha neler yapabiliriz onları da yazabilirsiniz. Ben devamını çekerim bunun. Hoşçakalın. Bay bay.